bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağı denilen kuşak mesela o zamanlarki, o zamandaki e, yaklaşım şöyleydi. Komünistler Moskova'ya idi. Ama o zaman komünist dedikleri veya devrimci dedikleri insanların kendilerine göre bir karizmaları vardı. O günün delikanlıları, yani devrimcileri, Ertan Sarıhan diyelim efendim, e, İsmet Dumanlar, Fikri Sönmezler, e, başka kim vardı, Ahmet Atasoylar filan. Onlar toplum tarafından komünistler Moskova'ya denirdi ama sonuçta şeyde otururken, Bahçeli restoranda otururken, onlar toplu halde otururken, konuşurken onlara komünistler Moskova'ya diyen insanlar acaba bunlar ne konuşuyor diye öyle onlara kulak kabartırlardı. O öyle onların farklı bir ambiyansı vardı. Yani İsmet abinin olsun, Ertan abinin olsun, bir insanın hem şey olması, böyle hem sevilmesi. Ertan abi çok sevilen bir adamdı. İsmet abi de öyleydi ama onların içerisinde Ertan abi en e, üst şey.
Farklı bir yeri vardı.
Benim Ertan abiyle şeyim, ben o zaman ortaokul sonda mı okuyordum yahut da lisenin başı, muhtemelen ortaokul sonda okuyordum. O zamanlarıydı herhalde. Ortaokulda okuyordum. Seyfettin'in arkasında bahçe vardı. Bu devrimcilerin hepsi çok güzel top oynardı niyeyse. Bunlar devrimcilik fıtratında vardı herhalde, futbolculuk da fıtratında vardı. İsmet abiler, Ertan abiler falan. Ha bir şey de vardı. Ersin abi de vardı. İngiliz hocası. Ersin abi de vardı. Ee, bunlar top oynarlardı. Şimdi top oynarken ben kaleciydim. Ee, o santrfor oynarken karşıdan topla beraber geldiği zaman e, Ertan abi sert yine vurursa gol olacak. Ama ben çocuğum ya kalede. O biraz yavaş beni aldatmaya yönelik, beni de çalımlayarak gol atmaya. O onun kibarlığından geliyordu.
Zarar vermeme açısından.
Bak tabii bana böyle bir şey olmasın, çocuğa bir şey olmasın. Yoksa dank diye vurursa zaten atıyor üstüme başıma vursa.
Topla birlikte içeri gireceğiz.
Topla birlikte içeri gireceğim ben ama öyle yapmazdı. Bunlar otururken genellikle öğretmen evi vardı. Öğretmen evinin balkonunda onlar kendi aralarında otururlardı böyle. Kendi aralarında bunların ortak bir özelliği vardı. Ersin abinin, İsmet abinin, Ertan abinin filan hepsinin ortak bir özelliği var. Alçak sesle konuşurlar. Böyle böyle bağıra çağıra ha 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 ho ho, bunların işi yoktur. E, farklı Fatsa'nın bir iki gömlek üzerindeki delikanlılardı. Benim söyleyeceğim bu kadar bu konuda. Yine e, Hasan Pekbüyük'le ilgili bir hatıram vardı. Hasan abi e, bildiğiniz gibi e, Ankara'dan bunları getiriyordu. Efendim e, makarna yüklü kamyonla. E, ben bunu şeyde de okudum. Hiram Abbas'ın Bay Pipo kitabında da okumuştum. İşte Havza yakınlarında kayışı koptu falan. E, bunlar zaten baştan takip ediliyormuş. Onların haberi yok. Şimdi detayı zaten herkes biliyor da. Hasan abi o olaydan sonra, Kızıldere olayından sonra içeriye alındı. Karakol, sorgulamaya alındı.
Biz şimdi bir düğünde oturuyoruz. Çok neşeli bir ortam. Herkes Hasan abiye şu türküyü söylesene Hasan abi diyor. Ya bırakın diyor şimdi burada. on kişi başına bilince ya ben de abi bir dinleyelim dedim. Ben biliyorum Hasan abi kart sesli bir adam. Ondan ne türküsü vardır ne bir şey vardır ama niye söyletmek istiyorlar diye çok merak ettim. Hasan abi söyle filan. Sonunda Türkiye başladı. Saz söz yok. Kendi kendine başladı. Karakolun önünden geçtim, karakolun önünden geçtim, karakolun önünden geçtim. Üç dakika oldu karakolun önünden geçtim, beş dakika oldu karakolun önünden. Da tamam da bitir kardeşim türküyü. Sonra olayın hikayesi. Abi ne bu ne karakol filan dedim. Şimdi bunu içeriye alınca <laughs> milleti bağırta bağırta dövüyorlar karakolda. Bunu özel olarak arabaya almışlar. Bunu arabada dövüyorlar. <laughs> Tamam mı? Arabada karakolun etrafında devamlı dolaşıyor. Her dolaşma bir karakolun önünden geçtim bestesini oluşturuyor. <laughs> Bunun hikayesi de böyle abi. Hasan abiden dinledim bunu. Çok dayak yedi Hasan abi bu işlerde.